Neden biliyor musun?
Neyse kanka girişi sen yap, video başladı.
Tamam. Selamun aleyküm taşaklar. <laughs>
Ya
Selamun aleyküm. Bir amcık bir de kızı gönder.
ne? Amına koyarım. Yusuf
Ay ben senin ağzını sıçayım.
Ya bana ne oğlum? Hayır.
Ne oldu lan? Artık.
Ben gördüm artık.
Ha? Şu an videodasın.
Ne? Şu an
Sikeyim sizi. <laughs> O orospu çocuğu demiştim size ben.
Oğlum ekstrücüye gidin. Var ya kızlar ekstrücüye gidince erkekler manyak gibi oluyor.
Ha, ama
Be. Ne yapıyorsun ama?
Sen gelsene.
Yarın nerede sen? Zengin.
kanka ben bu videoyu yayınlamam.
Porno yapın. Porno izleyin, hayatınızı yaşayın amına.
<laughs> Senin amına.
Hayatın ölüm değil. Porno izlerken hayatınız ölüm.
Bu kız ne diyor amına koyayım? Neyse bu videomuzda sikik yağmuru izliyoruz.
Nerede lan? Evet.
Şaka yaptım Roblox.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar porno açacağım, bir saniye versene.
<laughs> Ama koyarım.
Harbi açayım lan.
Aç lan aç hadi.
Tamam.
Porno. Porno aç. <laughs> Kanka porno ya.
Vallahi açayım mı?
Hadi aç lan.
Tamam lan. Ne seyretsin
Ben porno yazıyorum geçiyorum ama.
Bak.
Porno ne ama?
Bunu yazıyorsun.
Porno ne ama?
Amına koyayım, site nerede? Ne yapıyorsun amına?
Ama oğlum hiç bakmıyorsun bana.
Siteyi bulmaya çalışıyorum, bir saniye.
<laughs>
Ne?
Porno sitesi yok.
Be.
Yes. Ay amına koyayım.
Ne bakıyorsun?
Sen ben
Porno yazıyor da site çıkmıyor.
Ver. İstiyor mu?
Senin telefonun yok mu? Orada aç.
ben
Kanka güvenlik var sende.
ay amına.
Oğlum sende güvenlik de var. Her şey
Kanka kanka
Ebeveynlik.
Ebeveynlik var onda.
porno porno bu olduğuna inanamıyorum.
Oğlum sende ebeveynlik var ki.
Ya babam yaptı yüzde yüz onu. Babam bebek olduğu için.
Ver ben bir tane daha biliyorum.
Ya bu ne am?
Neler çıkacak biliyorum. İlk başta bir tane...
Ya şaka mı? Yüzde yüz babam yaptı. Google'u bu nereden? Aa Yavuz. Yavuz katıldı oğlum, bu benim arkadaşım. O Yavuz.
Yavuz'a bir dakika bir dakika.
Yavuz seni Yavuz bana bak oğlum, senin saçını başını yollarım.
Yavuz seni gördü.
Yavuz götten sikişmiş.
Uf, erkek ya.
Yavuz götten sikişmiş oğlum. Ne yapıyorsun?
Ah! Yavuz hem oynuyor hem porno izliyor.
Bu arada benim kanalıma bakıyor bu şerefsiz.
Ne? Sana bir şey diyeceğim. Anladın mı?
Orospu şey.
O bu arada dediğim şey küfürlü.
O sikik yağmuru alın oradan ya.
Ne diyorsun lan yarram? Sen, sen sikilmiş.
Benim lafım mı?
Sen zaten sıkılmışsın. Niye benim kardeşimi sikiyorsun ya?
Lan daha yeni öğrenmişim lafı amına koyayım.
Senin yaptın.
Ne oluyor lan? Ne oluyor lan?
Ya bu amına koyayım şey giriş öyle oluyor.
Kanka şak. Ya bu ne yapıyor?
San sanırım oyunda
Var sikiyor seni.
Nasıl nasıl değil, nasıl
Kanka öğretmen kanka öğretmenin bu videoyu izlerse seni götten sikecek he.
Ne?
Öğretmenin bu videoyu izlerse seni götten sikecek.
Ömer selamünaleyküm.
<laughs> Seni götten siker.
Bir, bir de düşünsene bizim öğretmenimiz geliyormuş.
Has.
Ölürüm Türk lan. Burasını kim? Hangi hayvan kırdı?
Ölürüm öldür beni.
Bir dakika, burasını hangi hayvan kırdı?
Bir saniye çıksana.
Gerçekten hangi hayvan kırdı amına koyayım?
Ben videoyu kapatıyorum amına koyayım.
Evet,
Hangi hayvan?
Böyle.
hepinize iyi pornolar arkadaşlar.
Dur e, şey girişi bu yaptı. Girişi kapatsın amına.
Evet arkadaşlar, hepinize iyi porno izlemeler.
Amına koydum piç.
Ben porno